Amca bunu nasıl yapabildin? Neden Ragini'nin nişanına izin verdin? Neden bir şey söylemedin?
Bir şey yapamadım. Artık konuşmanın bir faydası yok. Olan oldu.
Hala geç değil amca. Sadece nişanlandı, evlenmedi. Benim her şeyi yoluna sokacak bir planım var.
Nereye gitti bu? Swara! Swara! Swara? Nerede bu? Hey Swara! Hey Swara! Kızım! Hey Swara!
Ne sanıyorsun amca? Ragini'nin o çocukla evlenince mutlu olacağını mı?
Asla. Ben bunu asla yapmam. Yani her şey berbat oldu. Kim benim yaşımda evlenmek ister ki? Babam her şeyi mahvetti. Ben daha eğlenme yaşındayım. Ha evet, doğru dedin. Babam gerçekten bir zorba. Evlenmeyi kabul etmezsem beni evden kovacakmış. Bana mal varlığından tek kuruş bile vermeyecekmiş. Bu yüzden mecburen evet dedim. Nasıl anlatacağım ki? Bu evlilik ikimiz için de felaket demek.
Onu mutsuz görünce sen mutlu mu olacaksın peki?
Bizim sorunlarımız neden seni ilgilendiriyor?
Bir kız asla babasının... Yani bir kız babasının mutsuz olmasına asla dayanamaz. Ragini de sizi mutsuz görmek istemeyecektir. Lütfen kabul edin. Lütfen bunu bir düşünün.
Ne düşüneyim?
Swara? Hey Swara! Ah, bu saatte nereye gitti bu? Nerede bu?
Nişanı bozacak bir planım var. Ragini'ye hiç zarar gelmeyeceğine hayatım üzerine söz verebilirim.
Gel Swara.
Anne.
Aa, ben de ne zamandır sizi arıyordum. Her tarafa baktım kızım.
Swara ile özel konuşmam gerekiyor anne.
E, tamam da...
Anne lütfen.
Nasıl istersen kızım. Ben ana kızın arasına hiç girmem.
Söylenen hiçbir şeyi anlamadın mı?
Ama anne.
Swara, ben sana karışma demedim mi?
Ama lütfen beni dinle.
Daha bitirmedim. Ragini onların kızı. Shektar onun babası. O ne yaparsa kızının iyiliği için yapar. Anladın mı? Senin karışmana gerek yok.
Neden anne? Hiçbir kız babasının ağlamasına dayanamaz.
Ragini kendi babasıyla ilgilenebilir Swara. Bu onların aile meselesi.
Peki ya ben? Bir şey yapamaz mıyım?
Kim için ne yapmak istiyorsun sen?
Babam için yapmak istiyorum.
Ne? Neden bahsediyorsun sen?
Gerçekten anne.
Ne gerçeği?
Shektar amcanın babam olduğu gerçeğinden.
Swara, sakın böyle bir şey söyleme.
Ama Shektar amcanın babam olduğu doğru anne.
Yalan bu.
Öyle mi? Eğer yalansa gözüme bakıp da söylesene bunu. Neden yüzünü çeviriyorsun?
Bu yalan. Hepsi yalan, o kadar.
Eğer yalansa neden Shektar amcaya o gün böyle büyük bir yalan söyledin? Ben her şeyi duydum anne.
Swara senin kızın Shektar. Ee, bak Swara, Sen bu işlere karışma.
Lütfen bunu yapma. Babam için bunu yapmak istiyorum.
Baban için mi yapmak istiyorsun? O seni kabul etmedi. Kızı olduğuna bile inanmadı.
Başka bir kızı daha olduğunu bilmiyordu ki.
Ama şimdi biliyor.
Anne neden anlamaya çalışmıyorsun? Buna mecburdu çünkü.
Öyle mi? İki günde her şeyi öğrendin de annenle kavga mı ediyorsun?
Ha iki günde ha yirmi yılda öğrenmişim. Sonuçta benim babam değil mi? yirmi yıl ondan bunu saklamışken nasıl onu suçlayabilirsin anne? Ayrıca ben bir yabancıya bile zarar veremezken kardeşime nasıl verebilirim?
Swara, bundan bir şey elde edemezsin. Onlar seni suçlamaktan başka bir şey yapmazlar kızım. Bunları ben de yaşadım.
Eğer birinin hayatını kurtaracaksan buna katlanabilirim. Eğer iki aile arasındaki düşmanlık bitecekse buna dayanabilirim anne. Eğer bu sayede annemle babam birleşecekse o zaman her şekilde suçlanmaya hazırım ben. Lütfen bunu yapma anne. Lütfen kabul et. Lütfen böyle yapma.
Hayır desem dinleyecek misin? Hı?
Hayır.
Peki. O zaman bana başka seçenek bırakmadın. Gidiyoruz. Bu evden. Bu mahalleden. Çok uzağa. Böylesi daha iyi.
Anne, anne, anne bunu yapamazsın. Lütfen anne.
Tabii ki yapabilirim. Sen inatçıysan ben de senin annenim. Eşyalarını topla. Çünkü eğer o evde olup bitenlere karışırsan, o zaman buradan çok uzaklara gideriz. Anladın mı?
Anne, anne, anne. Bu, bu düşmanlık neden bir türlü bitmiyor? Neden iki aile birleşemiyor? Tanrım lütfen bana bir yol göster ki aileleri bir şekilde, bir şekilde birleştirebileyim Tanrım. Lütfen.
Kuşların gece vakti ötmeleri önemli şeylere işarettir derler.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या शु।